Olur da bir gün yolumuz ayrı düşerse, kader bize bir oyun daha oynayıp ayrı diyarlara savurursa, sakın kendine kızıp küsme. Yaşadığımız o güzel günleri düşün. Beni kötü anma sakın, sitem etme, üzülme. O mutlu günleri hatırla. Olur da pişmanlık duyarsan, olur da nedenlere bürünürse yüreğin, sakın kaderine küsme gülüm. Dalmasın gözlerin öyle uzaklara, esmesin hasret rüzgarları kulaklarında. Aklın bende de kalmasın sakın, çünkü ben seni sevmeyi hiç unutmayacağım. Olur da bir gün yollarımız kesişirse ve beni perişan bir halde bulursan ve yılların acısını görürsen yüzümde, sakın üzülme. Sakın kendini suçlu bulma. Yanmasın yüreğin benim için. Yaşadığım her ne varsa ben kendim seçmişim çünkü. Sen sakın küsme hayata, insanlara. Yüreğindeki beni bırak bir tarafa ve bu hayatı her şeye inat bir güzel yaşa. Olur da bir gece düşersem aklına, böyle düşünüp de dalma karanlığın ortasında. Gözlerini yıldızlara çevir, yarını düşle, canını sıkma. Küsme ne aya ne gecelere. Beni hatırlatan ne varsa sonra gömme yüreğine. Bir yabancı geldi geçti hayatımdan de ve sessizce koy başını yastığa. Kader nasip de, bırak beni bir başıma. Ben nasılsa çekerim bu derdi ikimizin yerine.
Olur da bir gün düşersem ansızın aklına, sakın açma yüzünü, karalar bağlama. İstersen yüreğimde hiç danışma, sorma. Farz et ki bir roman okudun ve hikaye bitti. Gördüğün, duyduğun her şey o romanla gitti. Yaşanmış bir şey olmadı de. Her şey öylece silindi gitti de. Beni merak etme sevdiğim. Ben seni sensiz de yaşamasını bilirim. Ben seni sensiz de yaşamasını bilirim.
Akif'le Keşf-i Alem'desiniz. Akif Aktaş'ın hazırlayıp sunmuş olduğu Keşf-i Alem programı her cuma yirmi ile yirmi iki saatleri arasında Tarz Radyo'da sizlerle.
Taç nokta az.
Ben hayat yumağını sustum sabırla ördüm. Oysa kısa ömrümde ben ne insanlar gördüm. Gördüm ahlar çekeni, gördüm boyun bükeni, bir yandan da her yeri cennet sayanlar gördüm. Gördüm ahlar çekeni, gördüm boyun bükeni, bir Da her yeri cennet sayanlar gördüm. İsyanlarım sahipsiz, acılarım tarifsiz, şerefini şerefsiz benle satanlar gördüm. İsyanlarım sahipsiz, acılarım tarifsiz, şerefini şerefsiz benle satanlar gördüm.
Taç nökte az.
Gördüm sevgiye muhtaç, gördüm şefkate muhtaç. Gözü doymaz gönlü aç, ben ne yam yamlar gördüm. Gördüm sevgiye muhtaç, gördüm şefkate muhtaç. Gözü doymaz gönlü aç, ben ne yam yamlar gördüm. Hayat bir çark dişinde, herkes umut peşinde. İhtiras ateşinde, ben ne yananlar gördüm. Oh çekilmez yaraya, kurşun düşmüş araya. Tanrı diye paraya, ben ne tapanlar gördüm. Oh çekilmez yaraya, kurşun düşmüş araya. Tanrı diye paraya, ben ne tapanlar gördüm.
Akif'le Keşf-i Alem'desiniz.
İsyanlarım sahipsiz, acılarım tarifsiz, şerefini şerefsiz benle satanlar gördüm. İsyanlarım sahipsiz, acılarım tarifsiz, şerefini şerefsiz. Ben ne satanlar gördüm, gördüm sevgiye muhtaç, gördüm şefkate muhtaç. Gözü doymaz gönlü aç, ben ne yamyamlar gördüm. Gördüm sevgiye muhtaç, gördüm şefkate muhtaç. Gözü doymaz gönlü aç.